Evet değerli izleyenler, son günlerde gıda fiyatlarında aşırı artış nedeniyle Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan gıda toptancıları ve marketleri uyardı. Gıda fiyatlarının böyle artış devam ederse ağır cezalar sizi bulabilir dedi. Biz de vatandaşa soruyoruz. Bakalım ne cevaplar vermişler. Hep beraber izleyelim. İyi seyirler. Abi gıda fiyatlarında aşırı artış var biliyorsun. Sayın Recep Tayyip Erdoğan esnafları uyardı. Siz ne diyorsunuz bu konuda?
Esnafları uyardı. Yani şimdi dönüp baktığımızda ben şöyle düşünüyorum. Cumhurbaşkanı tınlamayan bir kesim yok yani. Çünkü daha önce tanzim çadırları kuruldu. Bilmem o oldu, bu oldu. Bilmem bir türlü bir algı gibi bir şey var memlekette bizim yani. Yani kimse tınlamıyor. Öyle görünüyor. Bana soracak olursanız ben erken seçimi iple çekiyorum yani.
Erken seçim olur mu dersin?
Vallahi bilmiyorum ama bekliyorum yani.
Çok pahalı hakikaten. Fakir fukara ne yapıyor bilmiyorum yani. Biz orta halliyiz.
Evet.
Zor geçinmeye çalışıyoruz.
Peki Cumhurbaşkanı müdahale edebilir mi bu gıda fiyatlarına?
Eder herhalde, bilmiyorum, edeceğim dedi ama kontroller başlamış marketlerde, haberlerde izledik akşam.
Yani bir düşüncem yok. Artışa göre uyum sağlamaya çalışıyoruz. Yapacak hiçbir şey yok ki şu anda.
Evet. Peki Cumhurbaşkanı'nın bu uyarısı sizce gıda fiyatlarının artışı durdurur mu?
Durum tabii ki dikkate alınır Cumhurbaşkanımızın uyarısı.
<laughs> Bilmem, esnaf dinlemez kimseyi.
Dinlemez mi abi?
Dinlemezler.
Değil mi?
Abi neyini uyaracak ya? Uyardığı yerde kalıyor. Başka bir şey yok ki abi. Göndersin abi devletin memurlarını.
Evet.
Bütün her yere baskın yaptırsın abi. Yaptırsın yani. Halkın hali perişan ya. Adam ekmek alacak parayı bulamıyor diyor. Ama yok, cevap yok. Vatandaşın arkasında değil bir kere. Halkın arkasında da değil. Yani Allah yardımcımız olsun ya. Sonumuz iyi değil yani.
Düzelmez mi diyorsun?
Düzelmez abi. Düzelmez. Bu millet böyle geldi böyle gider abi. 30 milyon aldığımız ya 60 milyon lira olmuş abi. 30 milyon aldığımız ya ya. Ne yapıyorlar bunu? Değirmende mi diyorlar arkadaş? Bu vatanda yetişiyor bu.
Uyacağını zannetmiyorum. 5 kilo yağın fiyatı olmuş 60-70 lira. Ve çoğu pandemiden dolayısıyla çoğu insan işsiz. Ve halkın durum perişan durumda ve bu durumunda düzeleceği yok. Gittikçe kötüye gidiyor yani. Esnafın da uyacağını zannetmiyorum.
Ama hala israf var. Hala israf var. Kötüye gidiyor kabul. Hala israfımız var. Ben bir kilo aldım malı yarım kilo alacağım parama göre.
Evet.
Ama hala çöpler yenecek, içecek gıdalarla dolu. Hadi bir de bunu cevap verelim.
Tamam, onları toplayanlar da var zaten abi.
Ya var da daha önce yok muydu?
Çöpten toplayanlar da var.
Daha önce çöpten ekmek yiyenler yok muydu?
Bizim sorumuzu duydunuz mu siz?
Eşimle beraber aynı müdahale olmaya çalışıyorum.
Tamam. Tamam, yenge öyle dedi.
Ben bir kilo et alacaksam yarım kilo alırım.
Siz?
Yarım kilo alıyorsam 250 gram alırım.
Evet.
Yani ülkeyi kötülemenin çok bir anlamı da yok.
Biz ülkeyi kötülemiyoruz. Şimdi şöyle soruyoruz.
Yönetimi de kötülemeye gerek yok. Her şey bizden başlar, bizden biter.
Anladım. Şimdi Recep Tayyip Erdoğan esnafı uyardı.
Sayın Bakanımız, Başbakanımız, Cumhurbaşkanı.
Evet, esnafı uyardı.
Ben MHP'liyim.
Evet.
Devlet Bahçeli'yim.
Evet.
Alparslan Türkeşçiyim.
Evet.
Hareketim de budur. Buyurun soru sorabilirsiniz.
Şimdi Erdoğan esnafı uyardı.
Benim haberim yok.
Bugün uyardı. Tamam mı? Eğer böyle devam ederse gıda fiyatları böyle devam ederse ağır cezalar sizi bekliyor. Hanımefendi eşinize onu sordum.
Şimdi ağır ceza kime bekliyor? Üreticiye mi, tüketiciye mi, esnafa mı, işçiye mi?
Esnaf diye geçti. Esnaf.
Ne diye o niye takiben, niye istisnaden o kelimeyi sarf etmiş?
Neden etmiştir sizce?
İşte ben duymadığım için bilmiyorum. Topluca elimizi taşın altına koymamız gerekiyorsa buyurun hep beraber koyalım. Şuradan bir tane parke taşı sökelim.
Evet.
Elini altına koyalım.
Tamam.
Elimizi koyalım. Herkes üstünden geçsin bakalım geçebilecek mi?
Geçemez mi abi?
Geçemez. Burada insan varmış diyecek, yandan gelecek.
Taşın altına elini koymak o mu yani?
Bana göre bu.
Evet.
Sizin sorduğunuz soruya istinaden. Teşekkür ederim.
Ne derim abi? İyi günler, sağ olun.
İyi günler.
İnsanlar aç. Yani esnaf ne yapsın? Anca toparlayacak. Yani bir şeyler yapmak zorunda ki kendini toparlasın. Aç insanlar. Yani artık bunu duysun birileri. Yeter, yeter yani.
Ama Sayın Erdoğan şimdi esnafa ceza keseceğim dedi. Yani böyle giderse ceza keseriz diye.
Her şey fiyat neyse o olması, yani gereken neyse o olması lazım ama onlar da kendilerince haklılar yani. Ayakta durmak zorundalar.
Ama ayakta bakar.
Duramıyorlar artık, ayakta duramıyor. Onlar da bittiler yani.
Aslında marketler hiç bitmedi. Marketler hiç bitmedi. Bakıyorsun ki şeyde 600 lira tarla girişi patatesin 600 lira, bakıyorsun 3000 liraya satıyorlar. 3000 liraya. Ben olsam nasıl kahveye bir ceza kesiyorsun ya, kumar oynatıyor. O marketleri var ne etmesi bir ay kapatması lazım. Bak daha o market yapabiliyor.
Gerçekten fahiş fiyatlar artıyor. Marketlere baktığımızda bir hafta öncesiyle bir hafta sonrası arasında bayağı bir fiyat farkı var. Onun için denetlenmeli diyorum. Denetlesinler gerçekten. Büyük sıkıntılar var. Marketlere girdiğimiz zaman bir haftaki önceki fiyatla bir haftaki sonraki fiyat arasında fahiş fiyat artışları var.
Sen o kuyruğa bak. Parası yok milletin. Erdoğan'ın yerinde olsam bir, iki ceza yazarım, üçüncü de mühürlerim.
Gıda konusunda soru soruyoruz abi.
Bu ülkede öküz olduğu sürece hiçbir şey yapacak bir şey yok.
Abi
%80 öküz bu ülkede.
Abi vallahi herkesin yani şu millet baya zor durumda yani.
evet.
Baya indirseler millet, şimdi çalışanlar biz kendimiz hepimiz de çalışıyoruz.
Evet.
Çünkü yetişemiyoruz yani, çok her şey pahalı olmuş. Hani her şey zam gelmiş, zam gelmiş. Çalışan var şu an durumu, maddi durumu olanlar var. Hiçbir şey almayanlar var.
Fiyatlar düşebilir mi?
Keşke düşse.
Düşmesi lazım.
Sanmıyorum düşeceğini. Bir yağ bile olmuş 62 lira, 60 lira, 4 kilo yağ.
Evet.
İnsanlar aldığı para ortada.
Düşmez mi hanımefendi?
Düşmesi lazım ama düşmez.
Dinlemez mi yani? Esnaf dinlemez mi?
Dinlemez gibi.
Onlar da bize öyle geliyor diyorlar. Onlar da kendince kirayı, şimdi yasaklar var. Hepsini hesaplıyorlar. Kendince onlar da hesaplıyor ama bizleri düşünen yok.
Ne olacak şimdi böyle? Böyle
Vallahi herkes 1 kilo alacağına 250 gram alıyor, yarım kilo Hırsızlık çoğaldı.
Açsızlık artacak.
Neye çoğaldı? Herkes birbirini dolandırıyor. Çoğaldı işte hepsi.
Gerçekten çok haklı. Düşse iyi olur. İnşallah düzelir.
Düzelir mi dersin?
İnşallah.
Bu uyarıları göze alırlar mı? Yani
zannetmiyorum. Bizim insanlarımızı zannetmiyorum ama inşallah dikkate alsınlar.
Vallahi onlar da şeylere, toptancılara kabahat buluyor. Maliyeti yüksek diyor.
Ne olacak peki?
Tarladan ucuz alıyorlar diyor. İşte yol parasını, şunu bunu bahane ediyorlar. Vallahi Tayyip Erdoğan yaparsa düşer herhalde. Düşürdü de şimdiye kadar.
Suç esnafın. Üretici kazanamıyor, aradaki şey kazanıyor. Tüccar kazanıyor. Domates tarladan 3 lira çıkıyor. Burada 13 liraya satıyor. Suç kimin?
Peki düşecek mi abi? Fiyatlar düşecek Sayın Erdoğan uyardı mesela bugün.
Düşer tabii. Niye düşmesin?
Esnaf uyardı.
Tamam da düşmesi lazım. Niye düşmesin? Yani buna bir önlem alınması lazım. Eğer alınmıyorsa o zaman sıkıntı daha büyük olur.
Evet, ceza kat kat gelsin. Onlar ne kadar zam yapıyorsa o kadar gelsin. Yani bir gramından çaldılar. 5 kilodan 4'e düşürüp ama fiyatı yine 65 yaptılar.
Evet.
Hem gramını hem fiyatını o kadar yükseltmeye gerek yok. Gramı da yükseltsin o zaman.
Evet.
Bence bunun denetimleri daha sık yapılsın. Çünkü verilen 500 milyon zam ama bizden çıkan zamlarla 1000 liradan fazlası çıkıyor. Artık geçinemiyoruz.
Peki Sayın Erdoğan dinlerler mi?
Tabii ki yaptırım olursa dinlenir. Şöyle diyeyim, hani bizim Türk milletine hani ne kadar söyleme değil, cebinden ne kadar çıkacağına bakar. Cezayı yediğinde o yaptırımlar uygulanır. Cezayı yemediğinde o yaptırım uygulanmaz. Hani sözle değil, direkt yerinde tespit ve depo yapmasınlar mümkünse.
Anladım.
Hani depo yapıldığında daha çok fiyat artırıyor, yok da alamıyoruz.
Anladım.
Yumurta yine aynı, tavuk yine aynı tavuk, yani değişmedi. Yem yine aynı yem.
O zaman bekleyeceğiz, bekleyeceğiz, düşüşü bekleyeceğiz. Bakalım düşecek mi?
Bekleyeceğiz, boykot da edeceğiz.
Evet.
Yani A101, BİM ve şok marketlerden alışveriş yapmayacağız.
Esnaf dinler mi sizce?
Asla dinlemez. Yani gramajından çalar, yine de o şey yapar, yani gizli zam mı yapar. Ekonomi kötü zaten. Gittikçe kötüleşecek, başka bir iyileşme yolunu bulamıyoruz yani. Ben de marketçiyim. Hani her zaman artan zamları görüyorum.
Evet.
Hani her gün etiketi değiştiriyorum. Fiyat aynı ama gramaj 5 gram 5 gram sürekli iniyor.
5 gram 5 gram mı bu?
Evet, 5 gram 5 gram sürekli fiyatlar şeyler. Fiyat aynı kalsa da gramajdan çalıyorlar.
Vallahi çok iyi olur. Hiçbir şey alamıyoruz. Aldığımız her şeyi geri yerine bırakıyoruz. İnşallah bir kolaylık sağlarlar vatandaşa yani.
Haklı.
Haklı. Evet, düzelir mi dersin abi?
Vallahi biraz da insaf olması lazım. Esnaflar yani fırsatı, bu Covid'i fırsat bilip her gün zam yapıyor.
Fiyatlar şöyle düşer anca, büyük yüklü miktarda eğer ceza verirlerse öyle düşer. Yoksa hani bunu baştan sağarlarsa zannetmiyorum. Hani ilgilenmezlerse yok, düşmez. ama
Peki esnaf dinleyecek mi? Sizce bu uyarıyı dinler mi?
Esnaf dinlemek zorunda bence.
De yani. Sonuçta çünkü bayağı çıkıyor. Şimdi biz ne yapalım? Ekonomi bayağı değişti ya. Yani Recep Tayyip Erdoğan'ın da biraz şey yapması gerekiyor bence. Biraz daha üstüne durması gerekiyor ki bu fiyatlar düşsün.
Yoksa insanlar artık yemek yiyemeyecek.
<laughs> Yani.
Evet. Yani o kadar kötü durumda diyorsunuz.
Bence.
Bence.
Çünkü maddi durumu olan var, olmayan var.
Gel abla gel.
Mesela diyorlar yağ daha da çıkacak diyor. 80 liraya kadar yağ çıkacak diyorlar.
Bir kişi çalışsa, iki kişi de böyle harcama yapsa valla aç kalırız.
Heh.
Tek adam çalışıyor, ikisi evde oturuyor, öğrencidirler.
Evet. Evet.
Ben yağ mı alayım, bunlara üst baş mı alayım? Almasam da küsüyorlar, hasta oluyorlar.
Doğru söylüyorsun.
Doktora mı götüreyim? Vallahi doğru diyorum yani.
Doğru söylüyorsun abla.
Ha işte çıkardım hastalık yüzünde.
Ne olacak abla?
Hastadır. İşte ne olacak ben de bilmiyorum. Eşim tek çalışıyor, koronadır. Haftada 2 gün evde, bazen 3 gün evde.
Evet.
Allah yardım etsin. Biraz büyükler de elini versinler. Bu büyük zaten maşallah zengindirler.
Evet.
Süpermarketler hepsi de zengin.
Evet.
Biraz da bize, onlar da bizi düşünsünler. Biraz indirim.
Peki Sayın Erdoğan'ın bu uyarısını dikkat alır mı esnaf?
Vallahi inşallah alırlar, bilmiyorum. Vicdanlarına bırakmışız.
Vallahi abla senden iyi siyasetçi olur ha. İyi konuşuyorsun ha maşallah.
Okuma yazmam yok. Olsaydı olurdum.
Olur abla, ne olacak ya?
<laughs> Yok, daha hiçbir şeyim yok.
Teşekkür ederim abla, sağ olasın.
Gel kızım gel.
Bence başkanımız konuşmuş da iner.
İner diyorsun.
Evet. Yani inerse iyi olur.
Mesela bugün uyarı yaptı. Sayın Erdoğan bugün uyarı yaptı.
İnşallah uyarlar.
Kesinlikle uymazlar. Uymuyorlar. Çakallık yapıyorlar. Her zaman da fiyatlar zaten indirim yaptık diyorlar ama kesinlikle indirim yok. Hep fazla.
Ne olacak peki? Mesela Erdoğan'ın bu uyarısı dikkate almazlar mı?
Erdoğan'ın bu uyarısını dikkate almayacaklar.
Herkes kesesini doldurmaya çalışıyor.
Kesinlikle. Aynen. Bir de bu virüs pandemi dolayından dolayı fırsat kolladılar. Ekonomik olarak bir de esnaflar, insanları çok yıktılar zaten. Bu konuda Tayyip Erdoğan'a da buradan sesleniyorum. Bir el atsın. Bu kiracılar olsun, asgari ücretli çalışanlar olsun, bir el atsınlar, yardımcı olsunlar.
Durumlar nasıl şu anda mesela?
Şu anda yaşam standartı çok kötüye gidiyor.
Yaşam standartları nasıl?
Ekonomik olarak çok kötüye gidiyor.
Evet.
Şu anda çalışanlarımız olsun, yeterince kadar parasını alamıyor, işverenler vermiyor. Verdiği zamları işverenler vermiyor. Buradan duysun yani sesimizi. Zamlarımızı da alamıyoruz kesinlikle. Veriyoruz diyor. Ve de çalıştırma sürelerinde mesela çalışmayacaklar evde ama yasak, gizli olarak çalıştırıyorlar. Ondan sonra paraya gelince de kim doğru dürüst kimsenin parasını, mesai hiçbir şeysini vermiyorlar.
Kısacası devletin söylediği söz hiçbir şekilde tutulmuyor.
Evet.
İşverenler devletin verdiği ödeneği insanlara veriyor, çalışanlara, ama hiçbir şekilde kendileri tekrar işe çağırıyorlar. Devletin verdiği ödenekle çalışan işçileri tekrar ikiye katlıyorlar kendi gelirlerini. Ama çalışan insanları düşünerekten hiçbir şekilde yani yardımcı olunmuyor. Yani zaten zor bizim
Değişmez diyorsunuz yani bu fiyatlar değişmez.
Değişmiyor kesinlikle.
insanlarımızdaki bu düşünce kendi
Zam pazarlarda olsun, marketlerde olsun her şey. Pandemi zengine vurmuyor da fakire vuruyor. Yani bu aynen.
zengin daha zengin, fakir daha fakir olmaya başladı.
Bu yönden bir el atsın. Cumhurbaşkanımıza buradan sesleniyorum. Çok da seviyorum kendisini. Ama bu konularda biraz daha ilgi göstermesini istiyorum. Yapıyor biliyorum ama daha çok ilgilenmesi lazım. Şu anda sokakta kalan, işsiz kalanlar, evine ekmek götüremeyenler için daha çok ilgilenmeleri lazım.